Eşya buldun mu? Ben bulamadım.
Hı hı, buldum. Sen hayvan buldun mu?
Buldum.
Abime bakın.
Ne yapıyor öyle?
Dediği gibi odaklanıyor sanırım.
Hı, olsa ne olacak? Bir işe yaramaz bence.
Ha? Ha? A, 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 a. Ha? Hmm. Ha?
Mert, bitirdin mi yoksa hepsini?
Hı hı.
Aa.
Süre bitti.
Hı, ha, son anda yazdım, tamam tamam.
Evet. İsim?
Murat.
Metin.
Murtaza.
Benimki de Melis. Şehir?
Manisa.
Hı, Manisa, başka şehir bulamadın mı? Senin yüzünden beş puan aldım.
Sen beş aldın da ben on beş mi aldım?
Hı.
Heh.
Abi.
Muğla.
Mersin. Ülke?
Hmm.
Meksika.
Hı. Pas.
Moğolistan.
Mısır.
Hı.
Evet. Şimdi hayvan.
Mirket.
Hı.
He?
Yine mi? Benimki de manda o zaman.
Hmm.
Martı.
Ee, miyav.
Ha?
Mırnav.
Ee. <laughs>
Mau.
Sen nasıl oldu da hayvan bulamadın?
Evet. Normalde bütün hayvanlar alemini baştan aşağı sayardın.
Biliyorum ama kafam öyle bir karıştı ki anlatamam. Çıka çıka miyav çıktı. Son kategori eşya.
Makas.
Makine.
Ha?
Makine mi? O nasıl eşya öyle?
Hı. Ne yapayım? Düşünürken aklım mangala gitti. O sırada da süre bitiverdi. E ben de boş geçmesin diye makine yazdım.
Aklın neredeydi dedin?
Kamil, dedim ya işte, mangalda.
Ne de ne de?
Mangal da.
<laughs>
Mangal. Yaktın beni mangal. Seni yazacağıma ne yazdım?
Benimki de mangala yakın oldu. Mandal.
Ben de matara yazmıştım. Evet, ilk el bitti. Herkes puanını hesaplasın. Benim kırk.
Benim kırk beş.
Benim tam elli puan.
otuz beş.
Sıradaki harfe geçelim mi? Ben kelimeyi tuttum.
Üçüncü harfi.
L. Kelime kalemdi.
Heh, Süreyi başlatıyorum o zaman. Bir, iki, üç. Başladı.
otuz beş. Ay.